Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda zühd ve rekaikle ilgili Buhari ve Müslim'in ittifak ettiği hadisleri mealen arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Enes İbni Malik radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ölüyü üç şey takip eder. İkisi geri döner, biri onunla birlikte kalır. Ölüyü ailesi, malı ve ameli takip eder. Ancak ailesi ve malı geri döner, sadece ameli onunla birlikte kalır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizden biriniz mal ve yaratılış hususlarında kendisinden üstün seviyede olan kimseye baktığında hemen kendisinden daha aşağı seviyede olan kimseye baksın. Açıklama, insan bu nebevi irşada riayet ettiği ölçüde tevazusu, kanaati ve şükrü artar. Fani şeylere karşı hırstan, nimetlere karşı da nankörlükten korunmuş olur. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şu azaba uğrayanların üzerine başka türlü değil, ancak ağlayarak girin. Şayet ağlamıyorsanız onların üzerine girmeyin. Böyle yaparsanız onlara gelen musibet size gelmez. Açıklama, önceki toplulukların Yüce Allah'a karşı bulundukları küfranları ve tuğyanları neticesinde helak oldukları yerleri gezerken ilahi adaleti düşünmeli ve o adaletin tecellisi olarak meydana gelen azap ve musibetlerden ibret dersi almalı. İnsanlar Allah'ın ince adaletinden korkar ve onun sonsuz rahmetine sığınırlarsa, tövbe ve istiğfar eder ve salih amellerde bulunurlarsa, tarih boyunca azgın ve zalim toplumlara gelen bela ve musibetler kendilerine gelmez. Allah'ın lütuf ve inayetiyle güven ve selamet içerisinde huzurlu bir hayata mazhar olurlar. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Dul ve yoksul kimsenin ihtiyaçlarını karşılamak için çalışan kimse, Allah yolunda cihad eden veya geceleri kaim gündüzleri saim olan kimse gibidir, onların derecesindedir. Cündüp radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim duyulsun diye bir iş yaparsa Allah o kimseyi duyurur. Dünyada ve ahirette onun iç yüzünden başkalarını haberdar eder. Her kim başkaları görsün diye bir iş yaparsa Allah da dünyada ve ahirette onun riyakarlığını ortaya döker. Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle derken işittiğini rivayet etmiştir. Kul Allah'ın gazabını gerektiren bir kelimeyi o yüzden kendisine verilecek azabı düşünmeden, önemsemeyerek söyleyiverir. Sonunda bu yüzden iki doğu arasından daha uzak, daha derin bir şekilde cehennemin dibine doğru kayar gider. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Esnemek şeytandandır. Öyleyse sizden biriniz esnediğinde gücü yettiğince onu etkisiz hale getirsin. Açıklama, esnemenin temelinde gaflet, tembellik, gevşeklik, tokluk, ağırlık ve duygusuzluk vardır.
Hal böyle olunca şeytan esneyeni çok sever. Öyleyse esnemeye başlayan kimse elini ağzına koyup esnemeyi engellemeye çalışmalı. Ta esneme esnasında ha gibi sesler çıkarıp şeytanı sevindirmesin ve onun maskarası olmasın. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Mümin bir delikten iki defa ısırılmaz. Açıklama: akıllı mümin cehalet ve gafletinin, dikkatsizlik ve tedbirsizliğinin sonucunda zararını gördüğü şeye karşı hemen her türlü tedbiri alır ve böylece aynı şeye ikinci bir defa aldanmaz ve tekrar zarara girmez. Ebu Bekre radıyallahu anh demiştir ki, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında birisi başka birisini övdü. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem defalarca şöyle buyurdu. Vay sana! Sen herkesin yanında onu övmekle arkadaşının boynunu kopardın. Sen arkadaşının boynunu kopardın. Ona manen çok büyük zararlar verdin. Sonra da şöyle buyurdu. Sizden her kim arkadaşını mutlaka övmek isterse filanı görünüşe göre iyi sanırım. Allah onun hesabını görücü olarak yeter. Allah onun iç yüzünü en iyi bilendir. Ben Allah'a karşı hiç kimseyi iç yüzünü bilmediğimden tezkiye edip temize çıkarmam. Onu şöyle ve şöyle zannederim desin. Bunu da o kimseyi bu surette biliyorsa öyle söylesin. Rabbim rızası istikametinde hareket etmeyi, Allah'ın emir ve yasaklarına uymayı, insanlara gerektiği kadar değer vermeyi, Kur'an'ı ve sünneti içselleştirerek hareket etmeyi bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize, dostlarımıza nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dostlarım.